Herkese çok teşekkür ediyorum. on ikinci adama özellikle, şehrin basınına, bütün kulüp çalışanlarımıza, futbolcularımıza, teknik ekibimize bu şampiyonluğu bize yaşattığı için ilk senemizde, şirketleşmenin ilk senesinde bütün Pendik camiasına armağan ediyoruz. Burada kalıcı bir takım olacağız. Altyapısına çok önem veren, özellikle altyapılara çok değer veren bir kulüp olarak yarışmalarımıza sürekli yukarılara çıkmak amacıyla devam edeceğiz. Şehir de buna kenetlenmiş bir durumda. yetmiş iki, yetmiş iki yıl sonra çok güzel bir şampiyonluk geldi.
Tabii ki çok mutluyuz, çok gururluyuz. Pendikspor tarihinde e, bir ilki başarmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Pendikspor tarihinde ilk defa e, T F F birinci Lig'e çıkma başarısını gösterdi. E, tarihinde ilk defa bu ligde oynama e, mutluluğunu yaşayacak. Öncelikle bütün e, Pendikspor camiasına, bu e, ilçenin, semtin bütün insanlarına hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah gelecek sene birinci Lig'de Pendikspor'un adını e, tüm Türkiye'de daha etkili şekilde duyurmaya çalışacağız. E, Pendikspor'un adını daha büyük başarılarla anılmasını e, sağlayacağız. Gayretimiz bu yönde olacak. İnşallah bu başarı e, devamlı olur, daim olur ve e, herkesi mutlu eden yeni başarılara imza atmak hepimize nasip olur.
Sezon başı bu takımın kurulma amacı şampiyonluktu. Ve buna inanan bir oyuncu grubu, hocalarımız ve başkanımız vardı. Biz de taraftarımızla bütünleştik. İyi mücadele ettik, iyi futbolla da sonunda kupayı kazandık. Çok mutluyuz bunun için.
Zorluklardan geçtik, mücadele ettik. E, hocalarımızın desteği, taraftarlarımızın desteği, takımdaki arkadaşlarımızın birbirine karşı olan sevgisi, saygısı bizi çok şükür bu kupayı almaya nasip etti. O yüzden emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık, ellerine sağlık.
Benim için anlamı çok büyük. Buradan yetiştik. İlk sizle yaptığımız semt takımları röportajında da belirtmiştik. Benim için anlamı bambaşka. Çünkü burada minik takımdan A takıma kadar forma giymiş bulunuyorum. Yani her gencin Pendik'te bir hayali var. O doğduğu, büyüdüğü semtte yer almak, bulunmak. Ben şu an bunun zirvesindeyim yani benim için çok çok başka anlamı var bu şampiyonluğun. Ee, en büyük hazzı da ben yaşıyorumdur hep söylediğim gibi.
Gayri resmi olarak baktığımız zaman doksan beş yıllık, e, resmi olarak da başladığımızda yetmiş iki yıllık bir serüvende, yolculukta e, bugün itibariyle artık birinci ligde mücadele etmeye başlayacak. Tabii Pendikspor köklü bir kulüplerden bir tanesi. Altyapısıyla, kamp tesisleriyle bir e, sporcu ordusu küvetinde olan bir kulübümüz. E, İnşallah bundan sonraki süreçte artık birinci ligde mücadelesi, mücadelesini devam etmiş olacak. Tabii ayakları yere basarak, e, merdivenleri bir bir çıkarak e, inşallah bundan sonraki serüvenimiz devam edecek. Bu noktada tabii çok önemli e, sponsorlarımız oldu. O sponsorlarımızın gayretleri mali açıdan bizi çok ciddi manada rahatlattı. E, teknik ekibimizle beraber, e, futbolcularımızla beraber, seyircimizle, şehrimizle, sponsorlarımızla, başkanımızla beraber bir birlik halinde e, olunca sonuç ortaya çıkmış oldu. Hayırlı olsun, spor camiasına hayırlı olsun.